Evet Kerem, ne yapalım bu soruda?
Hocam bence mod 3'te bakalım.
Mod 3'te bakalım. Mod 3'te bakarsak ne olur?
Bence de hocam.
Kare kalanı sadece 0.
Nasıl? Yani
667 tane 0 1 1 veya 1 0 1 veya 1 1 0 şeklinde üçlümüz olacak. Sonra bunların hepsini toplayınca hocam galiba sesim size geç geliyor, o yüzden biraz
667 tane, bir saniye. Sesim biraz da kesik kesik geliyor. 667 tane, bu sayılardan 667 tanesi 0 kalanını veriyor.
sıfır.
677 tanesi bir kalanı veriyor. 667 tanesi 2 kalanı veriyor. Öyle değil mi? Ama karelerini aldığımızda ne oluyor?
Hayır hocam. Hocam ha evet, karelerini aldığımızda
600.
1334 tanesi 1, 667 tanesi 0.
Evet. Nerede? Mod 3'te. Değil mi? Mod 3'te bakacağız buraya.
Evet.
Ne gelecek mod 3'te?
Kalanı veriyor. Ama iki kare kalanı değil mod 3'te, o yüzden o
Bu da 2'ye mi denk geliyor? Ancak bir sayının karesi mod 3'te ne olabilir?
galiba.
0 ile 1 olabilir. Yani 2 olamaz. Bu nedenle bunun çözümü yoktur arkadaşlar. Anladınız mı? Yani Kerem şunu söyledi. Burada dedi ki 2001 tane sayı var. Ardışık sayı bunlar. 2001'de 3'e bölünebilen bir sayı. 3'e bölersek 667 çıkıyor. Dolayısıyla bu x artı 1, x artı 2 nokta nokta x artı 2001 sayılarından 667 tanesi 3'e bölünür. 667 tanesi 3'e bölünen bir kalanı verir. 667 tanesi 3'e bölümünden 2 kalanını verir. Dolayısıyla bunların karesini aldığımızda 3'e bölünen bir sayının zaten karesi de 3'e bölünür. 3'e bölümünden bir fazla olan sayının karesi bir kalan verir. 3'e bölümünden bir fazlasının karesi, iki fazlasının karesi 9K kare artı 12K artı 4. O da arkadaşlar mod 3'te 1 kalan verir. Bu da 0 kalan verir. Dolayısıyla 1334 tanesi 1 kalanı veriyor. 667 tanesi 0 kalanı veriyor. Bunları topladığımızda mod 3'te baktığımızda 2 geliyor. Ama bir sayının karesi asla 2 olmazdı arkadaşlar. Peki devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzu yapalım.
P üzeri 3 eksi Q üzeri 5 eşittir P artı Q'nun karesi eşitliğini sağlayan tüm PQ asal sayı ikililerini bulunuz. Bunu daha önce çözmüş müydük? Çözmüş müydük?
Ben hatırlıyor gibiyim ama çözmüş olabiliriz.
Anlamıyorum hocam.
Şimdi bu bir Rusya sorusu arkadaşlar. Hadi uğraşın bakalım.